Askı. Eski. Tekrar edin.
Eski. Eş, el, ek, en, es.
Tamam. Bunlar?
Ali, at, baba, baba. Bey.
Bıçak.
Bıçak. Bey.
Bulut. Ne demek bulut?
Cuma.
Ceviz.
Ceviz.
Tamam.
Cuma.
Cam. Cam. Tamam. Başka var mı? Çorap.
Çorap.
Tamam. Dün ne demek dün?
Dişler.
Diş, tamam.
Ev.
Ev. Ev. Başka var mı?
Eldiven.
Eldiven.
Bu lokanta.
Bu lokantada.
Yeli, ye, yeli, yeli.
Lahmacun.
İki ye,
Üç.
Hadi üçü yap.
Bu lokantada lahmacun yiyelim.
Yiyelim. Evet, hadi gel.
Yiyelim.
Yiyelim.
Heybeli.
Ada.
Ada.
Heybeliada bir yer. Çok güzel bir yer. Alayım. Evet, alayım. Hanginiz yazmak ister? Hadi gel. Alayım ya da alalım.
Alalım.
İkisi de oluyor. Çünkü şahıs belirtmemiş, kişi belirtmemiş.
Alalım.
Alalım. Ya da alalım ya da alayım.
Sosyal Uyum Merkezimizde göçmen vatandaşlar ve yerel halkın sosyal uyumunu sağlamak, ilişkilerini, hayatlarını kolaylaştırmak adına Türkçe eğitimleri verilmektedir. Geçen eğitim dönemiyle başlayan, A1 düzeyinde başlayan eğitimimiz şu an A1 ve A2 düzeyinde devam etmektedir. Belediyemizin halk eğitimle olan protokolünden sonra halk eğitimin bizlere gönderdiği iki öğretmenle beraber devam etmekteyiz şu anda. Geçen dönem işte dediğim gibi A1 düzeyinde vardı sadece eğitimimiz. Şu an A2 için yoğun bir istek var ve A2 kurslarımızı da açtık. A2 düzeyinde de öğrencilerimiz var. Toplam şu an 60 öğrencimiz var. Haftanın 5 günü eğitim verilmekte. 40 saat, haftada 40 saat eğitim verilmektedir. Gelen dönütler bizlere olumlu.
Günlük konuşma dilinden biraz daha farklı anlayabilecekleri şekilde, yani dışarıda konuşulan herhangi bir konuşmaya katılacak, ona cevap verebilecek düzeyde oluyorlar. Böylelikle iletişimleri daha kuvvetleniyor ve dışarıdaki ihtiyaçları daha kolay karşılayabiliyorlar. Şimdi A1 kursunda başarılı olan kursiyerlerimiz A2 kursuna girmeye hak kazanıyor. Böylelikle hani artık basit konuşmaları geçip daha biraz zor seviyeye gelmiş oluyorlar.
Türkçe daha iyi konuşuyor, daha anlıyor. Kızlar için okul ödev yapıyor beraber. Alışveriş daha iyi konuşuyor. Ne istedin yani daha iyi böyle. Çok zor. Ben Türkçe bilmiyorum. Geçen yıl ne zaman geldi. Sonra da ne zaman kurs açtım. Alfabe öğrendik, yazıyor, her şey okuyor. Daha iyi böyle.
Mersin'de 4 sene yaşıyorum. Ama o 5 gün Türkçe öğreniyorum. Çünkü ben iki kızım var. Ben kızlarım Türkçe öğreniyorum. Yani alfabe biliyorum, dil bilgisi, Türkçe dil bilgisi biliyorum.
Ben A1 okudum 3 ay önce. Bir de A2 oldum 4 ay, bir hafta önce başladım. Vallahi iyi öğrendim. Ve çok memnun A1, A2'nin. Çok öğrendim, konuşmaya çok bildim yani.